Malatya'nın merkezinde Bakırcılar Çarşısı adıyla bilinen şantiye alanındayız. Bu şantiyede çalışmalarımız 7/24 saat esasına dayalı olarak yoğun bir şekilde gece gündüz devam etmektedir. Toplam 410 bin metrekareden oluşan inşaat alanında yaklaşık 2000 işçi ve teknik personelimizle sahada çalışmalarımız aktif bir şekilde devam etmektedir. Bu proje 2270 ofis, 3232 dükkan, 224 konut olmak üzere toplam 5726 adet bağımsız bölümden oluşmaktadır.